Ay. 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 Nerede kaldı bu çocuk ya?
Haydi!
Ay. Ay. He. Glamis, Glamis. E, geçtin.
Kızım, kızım. Al işte, gene kaçtı. Daha demin de buraya geleceğim, o tarafa gidiyor. İngiliz atları işte. İlla uzun yoldan gelecekler, kısa yoldan gelemiyorlar. Ah. Selam Baron Kandor.
Selam.
Beni dinleyin. Bu böyle sürüp gidemez artık. Hükümdarımız Duncan.
Hani şu çok sevilen mi?
Evet o. Her ava çıktığımda topraklarıma el koyuyor. Devlet giderleri içinmiş. E devlet kendisi zaten. Ona her yıl on bin kümes hayvanı veriyorum. Hem de yumurtalarıyla birlikte.
O Duncan benden de alıyor. Kümes deme. O Duncan var ya o Duncan. Benden almadığı tavuk, almadığı kaz kalmadı. Tavuklarım kümeste koşuştururlardı. O ona tepik atardı, öbürü öbürünü gagalardı. Hanım evde soruyor. Bey bey bu tavuklar nerede? Ne diyeyim? Duncan hepsini aldı mı diyeyim?
Demeyin. Kahrolsun Duncan deyin.
Bu neydi şimdi?
Boş verin. Benden ordu için gençler istiyor. Silahsızlandırmak demektir bu bizi. Benim kendi ordum var. Benim kendi askerlerim var. Beni, benim silahımla vurmaya çalışıyor kalleş. Atalarımdan bu yana ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Çevresinde o kadar asker. Tavuklarımızla, kazlarımızla, efendim
On bin kümes hayvanı, on bin at, on bin delikanlı. Ne yapıyor bütün bunları? Yiyemez hepsini, çürür.
on bin kümes hayvanı.
Evet evet, bin tane de genç kız istiyor beyefendi. Aa, onların ne yaptığını iyi biliyoruz. Şimdi size soruyorum. Ne borcumuz var bizim ona?
Ne borcumuz olacak canım? Asıl o bize borçlu.
Borçludan da öte. Kahrolsun da akın. Bizden üstün bir yanı yok.
Bizden aşağıdadır onun yeri.
En aşağıda.
Çok aşağıda. En aşağının, en aşağının aşağısının da aşağısı.
Bak aklıma geldikçe sinirleniyorum. Gene tepem attı. Namusum, şerefim, haysiyetim, malım, mülküm. Ah kızım, kızım. Düşlerime kadar giriyor.
At mı?
Ne atı be? Ne konuşuyoruz biz burada? Diyorum ki kovmak gerek onu her yerden.
Evet, haklısın.
Bağımsızlık, özgürlük, özerklik. Kendi toprağının tek efendisi olmak.
Aa, onun topraklarına da el koyalım.
Bölüşelim gitsin.
Yarı yarıya ama.
Tamam, yarı yarıya olsun. Zaten ülkeyi de yönetemiyor.
Bize karşı dürüst de değil.
Onun yerine yöneteceğiz. Artık onun yeri bizim yerimiz olacak.
Alnımızda kına.